Merhaba, bugün sizlerle bir bekleyişin hikayesini paylaşmak istiyorum. Sahnenin en arkasında belki de tüm konser boyunca tek bir nota çalmak için bekleyen bir müzisyenin hikayesini. Çünkü bu hikaye aslında hepimizin hikayesi. Hiç düşündünüz mü? Bir orkestrada en güçlü enstrüman hangisidir? En yüksek sesi çıkaran mı? Yoksa melodiyi tamamlayan sessizlik mi? Bugün bahsedeceğim Çarpışma adlı oyun İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun şahane tek kişilik oyunu. Hikaye özünde sıranın en arkasında oturan, konser boyu belki de tek bir vuruşu bekleyen orkestra üyesinin iç dünyasını anlatıyor gibi görünse de tamamen oyuncunun performansı, özellikle beni etkileyen uyarlama değil de özgün bir senaryo olması ve inanılmaz güçlü bir rejiyle zenginleşmesi. Oyunun metni zaten Afife Jale Tiyatro Ödülleri'nde ödül almış. Ki bence bu ödülü sonuna kadar hak ediyor. Gayet başarılı bir metin. Vurucu monologları var. İç seslerin dışa vurumu özellikle oyunda çok baskın. Yani Can Atak bunu çok vurgulayıcı ve güzel bir şekilde oyunculuk performansıyla dışa vurmuş. Tabii oyunda beni etkileyenlere ve çıkarımlarıma gelince orkestra adeta bir mikrokozmos gibi canlandırılmış. Her enstrüman bir sosyal sınıfı, bir kimliği temsil ediyor. Şefin otoritesi gücün merkezileşmesini hatırlatırken arka sıralardaki müzisyenlerin sessizliği toplumun görünmez kısımlarını aslında ya da kesimlerini temsil ediyor. Peki gerçekten sesimizi duyurmak için illa bir nota çalmak gerekir mi? Sessiz kalmak bir eksiklik mi yoksa derin bir diyalog aracı mı? Bazen en büyük devrim tek bir vuruşla başlar, değil mi? Tıpkı hayatta olduğu gibi. İşte bu oyun biraz buna benzer çağrışımlar ve soruları da beraberinde getiriyor. Bir orkestrada enstrümanların önem sırası besteciye göre değişir, değil mi? Aynı şekilde toplumda roller zamanla evrilir. Oyunun bize asıl sorduğu soru şu: Gücü elinde tutanlar gerçekten güçlü mü? Yoksa sistemi ayakta tutan o sessiz çoğunluk mu? Orkestra aslında bir besin zinciri gibi. En üstteki figür karar verici. Şef olabilir bu mesela. En alttaki çoğu zaman fark edilmeyen ama olmazsa olmaz bir parça. Bir nota bile tüm besteyi değiştirebilirken küçük görülen bir eylem büyük değişimlere yol açabilir mi? Evet, bu oyunun en çarpıcı yanlarından biri bence bekleyiş anları ve özellikle o iç monologlar, sessiz monologlar. Sahnedeki müzisyen belki de konser boyu sadece bir vuruşu bekliyor. O an geldiğinde içinden şu sorular geçiyor. Ben gerçekten buradayım ama fark ediliyor muyum?
Toplumda veya yaşamda bunun örneklerini bir düşünelim. İş hayatında, ilişkilerde, toplumda sıkça yaşanan bir duygu olabiliyor değil mi bu? Birlikte çalıştığımız biri terfi aldığında özellikle, mesela örnek olarak iş hayatından şu soru gelebiliyor çalışanın aklına. Ya ben? Ben terfi almayacak mıyım? Çarpışma bizi pasif izleyiciler olmaktan çıkarıp sorgulayıcı bir konuma getiriyor. Çünkü bu bekleyişi hepimiz bir noktada yaşadık. Hayatımızın iş hayatında olsun, sosyal ilişkilerinde, ikili ilişkilerinde bekleyiş anları oluyor. Peki siz ne yaparsınız? Bir orkestrada olduğunuzu düşünün. Uyum adına feda ettiğiniz bireyselliğimiz aslında bizi biz yapan şey mi? O an orkestrada bir üye olarak bunu mu hissederiz? Sessizlik bir boşluk mu? Yoksa içimizdeki biriken bir duyguların yansıması mı? Uyum, bastırılmış öfkeler üzerine serilmiş bir örtü olabilir mi? Toplumda da aynı şekilde düşünelim. Aşırı uyumlu olmamız, bazı konulara karşı sessiz ve duyarsız olmamız. Acaba bir takım öfkeleri bastırdığımız, bir takım duyguları yeterince ifade edemediğimiz anlamına gelebilir mi? Oyunda metaforik böyle bir kurgu var ve bu açıkça ortaya çıkan bir nokta olduğu için paylaşmak istedim. Ve şunu düşünelim. Sustuğumuz herhangi bir şey bir gün bizi yutar mı? Bu sorular hep bizi kendi iç dünyamıza yönlendiriyor. Belki de herkes yeri geldiğinde duyulmayı, anlaşılmayı bekliyor. Ve o an geldiğinde bu bekleyiş yerini büyük bir çarpışmaya bırakıyor. Oyun bittiğimde aklımda şu kaldı. Hayatın senfonisinde benim rolüm ne? Hangi enstrümansın? Belki de en önemli şey duyulmak istediğimiz sesi keşfetmek. Görünmezlik içinde kaybolan bir bekleyen misin? Yoksa kendi sesini bulmak için cesaretini toplayan bir kahraman mı? Sevgili dostlar, unutmayın. Her sessizlikte saklı bir ses, her bekleyişte saklı bir çığlık vardır. Belki de artık kendi melodimizi yaratmanın zamanı gelmiştir. Peki siz hangi orkestrada hangi notayı çalacaksınız?